Sürekli .NET, .NET, .NET deyip duruyoruz. Nedir bu .NET? .NET Framework nedir? Size biraz ondan bahsedeceğim. .NET Framework'ün ne olduğunu, ne işe yaradığını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle .NET bir programlama dili değildir. Başta onu söyleyeyim. Yanlış biliniyor çünkü. Masaüstü, web ve mobil uygulama geliştirmek veya çalıştırmak için kullanılan bir altyapı yazılımıdır. Bir platformdur .NET. Microsoft tarafından Java'ya alternatif ya da rakip olarak geliştirilmiştir. Yandaki grafiğe bakacak olursak bir bilgisayarımız var, donanımımız. Tabii ki donanımda bir işletim sistemi kurulu. Bu işletim sisteminde de .NET Framework kurulu. Gittiniz bir yerden .NET Framework'ü indirdiniz, kurdunuz. İşte ASP sayfaları bu .NET Framework üzerinde çalışır. Sizin yazdığınız ASP sayfaları buradadır. ASP sayfaları bir şey yapacağı zaman bunu .NET Framework'e söyler. .NET Framework işletim sistemine söyler. İşletim sistemi de donanıma bu işlemi yaptırır. Ya da donanım tam tersten bir şey yapılacağı zaman işletim sistemi ve .NET Framework üzerinden ASP sayfalarında bir işlem yapılmasını sağlar. İşin özeti, eğer .NET Framework yoksa ASP sayfaları bir işe yaramaz. Yani ASP sayfalarının çalışması için .NET Framework'e ihtiyacınız var. Çünkü ASP sayfaları .NET Framework yapısını, .NET Framework'teki kodları kullanıyor. .NET çalışma mantığı olarak Java'ya benziyor. Java uygulamalarının çalışması için Java Runtime Environment diye bir yazılımın yüklenmesi gerekiyor. Yani buna Java sanal makinesi diyorduk. .NET uygulamaların çalışması için ise .NET Framework'ün yüklü olması gerekiyor. Aksi takdirde .NET uygulamaları, .NET'te geliştirdiğiniz, .NET'te yazdığınız projeler, uygulamalar çalışmaz. .NET Framework'ün iki sürümü var. Bunlardan bir tanesi çekirdek sürümü. Daha az yer kaplıyor. 20-25 MB civarı. Yazılımcılar için değil bu çekirdek sürümü. Daha çok dağıtım sonrası programlarınızın, uygulamalarınızın çalışacağı sistemler için gerekli. .NET uygulamaları için gerekli çalışma zamanı ortamını, web uygulamalarının sunulabilmesi için gerekli olan web sunucu eklentilerini ve desteklenen temel dillerin derleyicilerini sunuyor içinde bu çekirdek sürümü. Fazla yer kaplamıyor. 20-25 MB civarında. Ama eğer program yazacaksanız, uygulama geliştirecekseniz çekirdek sürümü yerine biz .NET Framework SDK sürümünü tercih edeceğiz. SDK yani Software Development Kit, çekirdek kurulumuna ek olarak içeriğinde hata ayıklayıcı, debugger'lar, SQL Server'ın hafif versiyonu, Hızlıca başlamamızı temin edecek Quick Start tutorial'ları, kılavuzlar ve örnek uygulamalar var içinde ve bayağı da büyük, devasa bir dokümantasyon var .NET Framework SDK içerisinde. Tabii ki bu sürüm bir 120-150 MB civarında, biraz daha büyük bir sürüm. Programcılar için bu sürümün kurulması tavsiye ediliyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam 80-120 o civarda bir boyuta sahip. .NET Framework'te uygulama geliştirecekseniz kurmanız gereken çekirdek değil, SDK sürümü. Peki .NET çalışma mantığı nedir, nasıldır? Öncelikle şunu söyleyeyim ben size. Normalde yazılan kodların bilgisayarda çalışması için derlenmesi, yani makine koduna 0 ve 1'lere çevrilmesi gerekiyor. Örneğin geldiniz, C ile bir program yazdınız. Bu C ile yazdığınız program, buna biz kaynak kodu diyoruz. C ile yazdığınız programın bilgisayarda çalışabilmesi için derlenmesi gerekiyor. Yani 0 ve 1'lere, makine koduna çevrilmesi gerekiyor. Siz kaynak kodunu derliyorsunuz, makine koduna çevriliyor. Ondan sonra bu iş yapmaya başlıyor. Yani normalde programlar böyle çalışır. Derlenen kodlar hangi sistemde derlendiyse sadece o sistemde çalışırlar. Örneğin PC yani Windows ortamında derlenen kodlar Mac'lerde çalışmaz ya da Mac ortamında derlenen kodlar Windows'ta çalışmaz. Sonuçta platform bağımlı, sadece belli sistemlerde çalışan bir yazılım ortaya çıkar eğer .NET kullanmıyorsanız. .NET Framework'te farklı dillerle yazılmış programlar uygun derleyici ile MSIL denilen orta, yani ara bir dile dönüştürülüyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz programı hangi dilde yazarsanız yazın, ister C Sharp'la, ister Visual Basic'le, C++'la, hepsi aynı koda, MSIL denilen bu ara koda dönüşüyor. Aynı ekipte çalışan, örneğin 8-10 kişilik bir yazılım grubu var. Aynı ekipte çalışan bazı programcılar kodları C ile yazarken bir başkası C++'la, bir başkası işte C Sharp'la ya da Visual Basic'le yazabilir. Bunda herhangi bir sorun yok. Sonuçta .NET bunların hepsini destekliyor. Şöyle bir bakalım. Bakın, .NET çalışma mantığı. Siz Visual Basic'le, C++'la, C Sharp'la, Java'yla .NET'in desteklediği aşağı yukarı 20 tane dil var. Bu dilleri kullanarak kod yazabilirsiniz. Dikkat edin, her dilin kendi derleyicisi var. Visual Basic ile yaptığınız VB derleyici ne yapıyor? Microsoft Intermediate Language, MSIL denilen dile dönüştürüyor ara koda. C Sharp ile yazdığınız C Sharp derleyicisi sizin yazdığınız kodları gene MSIL'e dönüştürüyor. Öbürü gitti başka bir dille yazdı, Perl'le, gene aynı MSIL denilen ara dile dönüştürülüyor.
Evet, bunu unutmayalım. .NET Framework'te farklı dillerle yazılmış programlar uygun derleyici ile MSIL denilen ortak dile dönüşüyor. Peki MSIL dediğimiz ortak dile dönüşen kodlar ne yapılıyor? Çalıştırıldığı anda JIT denilen Just in Time Compiler denilen bir compiler'la CLR yani Common Language Runtime diline yani makine koduna dönüştürülüyor. Bu işlem sadece bir defa yapılıyor. Yani bu MSIL denilen kodlar çalıştığı anda bir defaya mahsus JIT denilen compiler'la CLR diline dönüştürülüyor. Bundan sonra bu CLR diliyle çalışıyor kodlar. Bu bahsedilen işlem bir defaya mahsus yapılıyor. Bu işlem sonucunda artık program işletim sisteminden bağımsız hale geliyor ve .NET Framework olan sistemlerde çalışmaya başlıyor. Biraz önceki grafiğe tekrar bir bakacağız. Dikkat edin. Örneğin C Sharp'la biz bir program yazdık. C Sharp'la yazdığımız program kodlar bir derleyici ile MSIL denilen dile dönüşüyor. Orada da JIT compiler kullanılarak CLR dediğimiz makine koduna dönüşüyor. Ve artık bu kodlar her çağrıldığında bu şekilde ne yapılıyor? Kullanılıyor. Şuradaki grafiğe bir bakalım ve .NET çalışma mantığını daha iyi anlayalım. Makine koduna dönüşen program artık .NET Framework yüklü her sistemde çalışıyor. Bakın, sizin yazdığınız kodlar bunlar. Bu kodlar MSIL denilen ara bir dile çevriliyor. MSIL'de ne yapılıyor? JIT dediğimiz compiler'la CLR denilen makine koduna dönüştürülüyor. CLR koduna dönüştürülen programlar, kodlar artık .NET Framework olan tüm sistemlerde çalışıyor. .NET Framework'ün çalışma mantığı bu. Sonuçta .NET Framework bize platform bağımsız farklı dillerle kod yazabileceğimiz rahat ve konforlu bir ortam sağlıyor.